Aşağıdaki K ve L bölgelerine ait topografya haritaları verilmiştir. Bu bölgelerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Birinci haritada izohipsler yirmi beşer metre aralıklarla çizilmiş. İkinci haritada ise izohipsler ellişer metre aralıklarla çizilmiş. İzohipslerin arasındaki yükselti farkına baktığımızda bir haritanın büyük ölçekli mi küçük ölçekli mi olduğunu tespit edebiliyoruz. İzohipslerin arasındaki yükselti farkı birinci haritada yirmi beşer metrelik çizildiği için birinci harita daha büyük ölçekli bir harita iken ikinci harita ise ellişer metre aralıklarla çizildiği için birinci haritaya göre daha küçük ölçekli bir harita diyoruz. Bundan dolayı A şıkkı birinci harita büyük ölçeklidir. Doğru cevabımız olacaktı. Yeryüzü şekillerinin oluşması ve değişmesinde iç dış kuvvetler iklimle beraber kayaç cinsi önemli bir rol oynar. Kayaçların fiziksel ve kimyasal özellikleri yeryüzünün şekillenmesinde belli bir etkiye sahiptir. Aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşumunda bu durumun doğrudan etkisinden söz edilemez? Peri bacalarının oluşumunu incelediğimizde bu bölgenin bazalt kayaçlarla tüflü bir arazi olduğunu görüyoruz. Yani bölgenin kayaç cinsi peri bacalarının oluşumunu sağlamış arkadaşlar. Ihlara Vadisi ise bir kanyondur. Kanyon vadidir. Kanyon vadilerde karstik kayaçların yaygın olduğu yerlerde görülür. Yine burada kayaç cinsi buradaki yeryüzü şeklinin oluşmasına doğrudan etki göstermiş. Pamukkale travertenleri kimyasal tortul kayaçlardır. Tor topografyası volkanik arazilerde görülür arkadaşlar. Yine burada da kayacın cinsi volkanik kökenlidir. Ancak D şıkkına baktığımızda Çukurova Deltası'ndan bahsediyor. Çukurova Deltası Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin getirmiş olduğu alüvyonlarla birlikte biriktirilmesiyle burada oluşan bir delta ovadır, birikim ovasıdır. Dolayısıyla burada arkadaşlar biz kayaç cinsinden bahsedemeyeceğiz. Bunun için cevabımız D şıkkı diyoruz. Öğretim çağındaki nüfusa ait okuryazar oranının oldukça yüksek olduğu ülkelerle ilgili yargılarından hangilerinin doğru olduğu söylenebilir? Bir de nitelikli iş gücü sayesinde bilgi ve teknolojinin ileri düzeyde kullanımı fazladır demiş. Eğer öğretim çağındaki nüfusa ait okuryazar oranı fazlaysa nitelikli iş gücü de fazladır ve bununla birlikte bilgi ve teknolojinin de ileri düzeyde kullanımı fazladır arkadaşlar.
Beslenme, barınma, sağlık ve eğitim gibi hizmetlere duyulan ihtiyaç daha fazladır demiş. E, bu bilgiye baktığımızda e, daha çok gelişmemiş ülkelerde e, karşımıza çıkan bir e, sonuçla karşılaşıyoruz ama okur yazar, yazar oranının yüksek olduğu ülkeler aynı zamanda gelişmiş ülkelerdir. Bundan dolayı ikiye eliyoruz. Üçe bakalım. Kırsal nüfus oranı şehir nüfus oranına göre daha fazladır demiş. Yine kırsal nüfus oranının fazla olduğu yerler arkadaşlar daha çok gelişmemiş ülkelerde karşımıza çıkıyor. Gelişmiş ülkelerde şehir nüfus oranları daha fazladır. Ama bize soruda verilen ülke daha çok gelişmiş bir ülke özelliği gösteriyor. Bundan dolayı üçü de eliyoruz. Burada cevabımız sadece bir diyoruz. A şıkkı. Ekonomik faaliyetlerle birlikte insanların yaşam şartlarını etkileyen en önemli faktörlerden biri iklimdir. Bu nedenle insan yaşamı açısından elverişli şartların oluştuğu ılıman iklim bölgelerinde nüfusun yo- yoğunlaştığı görülmektedir. Bu haritada numaralanmış alanlardan hangisinde nüfus yoğunluğunun daha az olduğu söylenebilir? iki numaralı bölgeye baktığımızda iki numaralı bölge ekvator üzerinde yer aldığı için bu bölge arkadaşlar hem çok yağışlı hem de çok gür bir bitki örtüsüne sahiptir. Sıcaklık değerleri de yüksektir. Bundan dolayı ekvatoral bölge az nüfuslanmış alanlardan biridir. Bundan dolayı cevabımız iki olacak, yani B şıkkı. Orman yangınlarının oranı orman bölgelerinin iklim ve arazi özelliğine, toplumların sosyal, kültürel ve ekonomik yapılarına göre değişkenlik göstermektedir. Bu yangınlar genellikle aşırı sıcaklarda, kurak ve rüzgarlı günlerde artış göstermektedir. Haritada numaralanmış yerlerden hangisinde orman yangınları sonucunda tahrip olan alanların daha az yer kapladığı söylenebilir? Arkadaşlar bir, iki ve üç numaralı bölgeye baktığımızda bu bölgede Akdeniz iklimi görülmektedir ve Akdeniz ikliminde yaz mevsiminde yağış miktarı oldukça düşüktür ve sıcaklık değerleri çok yüksektir. Bundan dolayı yaz mevsimi çok kurak geçer. Doğal olarak yaz mevsiminin burada özellikle kurak geçmesi orman yangınlarını tetikleyebiliyor. dört numaralı bölge yağışlı bir bölge. Yani Batı Karadeniz, yağışın fazla olduğu, e, Karadeniz ikliminde dört mevsim biliyorsunuz ki yağış var. Bundan dolayı bu bölgede yağışın fazla olması, nem oranının yüksek olması e, orman yangınlarının daha az olmasına sebep olabiliyor. beş numara ise Doğu Anadolu bölgesinde zaten çok fazla bir orman varlığından bahsedemeyeceğiz. Doğal olarak burada orman yangınlarında çok fazla e, tahribat e, alanının orman yangınları sonucunda çok, çok fazla tahrip olan alanlardan bahsedemeyeceğiz. Dolayısıyla dört ve beş arkadaşlar burada bizim doğru cevabımız oluyor.